Beyaz doblo var.
Arkadan andıran arkadaşlar rica ediyorum sessiz olabilir mi? Söyler misiniz? Tamam.
Arabanın içinde şey var lan. Aşofmanı var. Tahta şey. Beyaz doblo var.
Arkadan andıran arkadaşlar rica ediyorum sessiz olabilir mi? Söyler misiniz?
Arkadaşlar bugün yayın açıyoruz gün bir.
Tamam. Bu yayın açıyoruz gün bir.
Arabanın içinde şey var lan.
Yarın Mahmut açıyoruz ikinci gün.
Aşofmanı var.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Özcan yayındayız.
Nereye nereye yatmaya gidiyoruz? He. Baran abi sen hangi neredesin? Hangi platformda? Hangi platformdasın? Gitmez ki.
Platformda değilim de platformdayım.
Hangi şarjda bu?
Mahmut var orada. Kim Mahmut ha.
Mahmut en son doğru söyle. Adam gibi kimle muhatap olur?
İkincisi de öldü.
İki oldu.
Ya diğer takım
Hello.
var. Ben varım. Ben bir ekip, siz iki ekip. İkinci ekip. Ekip demeyelim de ekip.
Sen e, ekibin çeyreğinin çeyreğinin çeyreği etmezsin de hadi neyse.
Maç sonu görüşeceğiz hocam. Yüzde biri mi?
Yüzde biri dedi.
Kulübe'ye ineceğim ne şans.
Oğlum ben,
Mahmut yüzde sıfırı.
ben olmazsam Özcan olmazdı. <laughs>
Ne alaka şimdi Baran abi? Söylesene bir ne alaka şimdi?
Hani kimse inmemiş.
Hayır kardeş, bu anlama getirmedi, alakası yok. Alakası yok baba. Şimdi baba muhabbetine döndü. Harbi en son güzel bir hepinize ana avrat küfür edeceğim. Sonra hepiniz ana avrattan konuşmayacaksınız. Bir olup bitecek bu kardeş bu muhabbet.
Ben öyle bir şey kastetmedim bu arada.
Ona kastettin kardeş. Ben olmasam sen şöyle olmazdın diyorum amına.
Vallahi onu kastetmedim.
Nasıl bir şey alıyorsun? Ona kastettin. Hiç boşuna yok ben.
Ben oyunda dur bak. Ben oyun içinde
Bırak ha.
I got supplies.
olduğumuz için o Mahmut iki. Bir evde üç M dört.
Bırak ya.
Özcan buna şahit olsun.
Hayır şu aile meseleleri, meselelerini artık karıştırmayın abi ya. Karıştırmayın abi şu konu, konuları, konuları.
I got supplies.
Ben sevmiyorum abi ya.
I got supplies.
Ya siktir git Allah için ya.
M dört S on iki mi?
Sadece kafam.
İnsanlar da bana git. Burada yatağı var, gelip şey yapıyor.
Yoksa evet ne ses çıkarıyor bana sorarım.
Ben bir şey anlatmıyorum ama burada.
Tamam dur açık kalsın. Bunların sesini kap sesini kapatsanız abi.
Ama dondum ya.
Sesinizi kapatın, ben masal anlatacağım.
Yok.
Benim, neydi? Efendim? Özür dileriz. Baba
Özür dileriz.
I got supplies.
gerekirse Furkan'la uğraşıyoruz. Furkan'la.
Arkana ara şey aldım ama canlı yayın altına Furkan'ın şey Muhammed'in Instagram'ını etiketle takipçi akışı geçsin. Nasıl fikir? Diyeceğim.
Abi dışarı çıkarma.
Baran abi baktı terbiyesizlik yapıyor benimle aynı evde. Sonra çıktı. M dört bulan yok mu ya fazla?
Sen kim köpeksin?
M dört bulan fazla yok mu? Fazla M dört, fazla M dört.
Bak beş tane M dört işaretledik.
Marked a location.
S on iki var, S on iki.
I got supplies.
Olabilir. Özcan dört tane M dört işaretledik bak.
dört tane M dört işaretlediniz abi, uydurmayın ya.
Daha M dört istiyorum.
Ama ben aldım. Ben aldınız zannettim. bir, iki, üç, üç tane işaretlemişsiniz. üç total.
Mahmut yayın açık mı?
E, tamam. üç dört tane varsa almadıysan niye sayıyorsun hala? Git alsana.
Gideyim alayım bari, acıdım bak.
Size bir şey anlatacağım. Bir gün tamam.
Yayın açık mı Elo?
Baran abi anlatma.
Daha he, açık. Daha, yo, yo. Daha sezon on sekiz on dokuz tamam.
Tövbe.
Herkes piknik yapıyor.
Daha o vakitlerde Ersin abiye e, Ersin abiye ne oynamaya başladı. Daha o zamanlar Free falan yoktu. Direkt daha yeni oynamaya başladı bak. O zamanlar daha Free Kaan ya Free Kaan ne alaka? Free diye bir tag yoktu o zamanlar tamam.
Öyle.
Bir tane dizi gibi bir şey çıktı. Tam Free diye bir film çıktı. Sonra baktım Ersin abi o filmi izliyor.
Biliyoruz.
Oradan esinlenerek Fury ismini, he, Fury ismini buldu.
Tabii ben unuttum numaralar I got supplies.
Ondan sonra böyle devam etti işte. Ersin Yekin ismini koydu. Sonra Sezer falan geldi. Belki tanıyorsunuzdur Sezer bilmiyorum ama.
Evet.
I got supplies.
Böyle böyle işte Fury kuruldu. Ee, yani anlatabiliyor muyum? Eskiden Fury yokken ben oynuyordum ha.
I got supplies.
Öyle bir şeyler.
Yok kardeş, eskiden de ben oynuyordum. Bilinmiyorduk, anlatabiliyor muyum? Mesela Kofi'ne oyunu ben öğrettim. İlk jiroskop oynamayı Kofi'ne ben öğrettim. Hatırlıyorum sezon ikide bilgisayardan oynuyordum. Mobile geçtim, J yedi Prime vardı bende. Dinle. Yok. Yok bak şimdi sen yalan söylüyorsun kardeş.
Ben Mahmut'a inandım vallahi diyeyim.
Bak Kofi
I got supplies.
Mahmut'un dediği daha mantıklı. <laughs> Baran abi inanmadım.
I got supplies.
Komple jiroskop böyle, o zaman jiroskop yoktu.
bak biz
Jiroskop sonradan geldi Baran abi. Niye yalan söylüyor? <laughs> Baran abi.
yok bak millet millet tam telefondan oynar ki jiroskopsuz oynuyordu hocam.
Mahmut dur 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 dur. Mahmut Mahmut Kofi'nin şeyi öğretti.
Tam dinle bak hala meseleyi ben anlatıyorum.
Monitör böyle çevirip üç yüz altmış atmayı öğretti şeye monitörde.
Hayır
<laughs>
I got supplies.
<laughs> Mahmut şey yapıyordu.
Yok bak jiroskop. Kardeş bak ayıp cahil mahil diyorsunuz bak.
<laughs> Bak Mahmut ne yapmış biliyor musun?
Şimdi dur anlatayım bak daha Coffin.
Kofini
Coffin daha dur bir dinle jo-
Tövbe estağfurullah.
joystick moystick değil bak jiroskop tamam daha yeni çıkmış o vakit.
<laughs>
Çıkmıştı zaten vardı ama millet oynamayı bilmediğinden dolayı kullanamıyordu. Vallahi kullanamıyordu millet. Bak jiroskopu.
Bak sus dinle Baran abi beni. Bak beni dinle. Baran abi şimdi böyle söyle inanmıyorum. Niye biliyor musun? Mahmut'u ben hatırlıyorum. Mahmut Kofi'ne şey yapıyordu. Monitörünü havada e, tutmak için tutamaçlar var ya. Onlardan alıyordu. Sonra üç yüz altmış attırıyordu. Monitörü böyle çevirdiği zaman otomatik H S atıyordu adama. <laughs> Mahmut öyle bir aynen o zaman öyle bir Mahmut öğretmiş ki yani öyle bir hilenin kralını öğretmiş ki.
Bak şimdi bir şey anlatacağım ciddi. Yemin ederim bunu gerçekten diğer Furi Başkan hesabında yaptım. Şey olsun işte adamları yeşil gösterme, duvar arkası görme, mermi sekme, bütün hileleri kullandım tamam. Yemin ederim ha bak ciddi söylüyorum M K on dört sekiz X'te <laughs> hile atıyordum. Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Onu kullanmama rağmen hiç kimse bana dayanamıyordu. Yani kullanmama rağmen. <laughs> Yok, kullanmama rağmen. Bak şu an kullanmıyorum ne gene no birim. Evet gene no birim. Bak şu an mesela hiçbir şekilde hile kullanmıyorum. Ama her maç M V P benim.
Allah Allah. Allah Allah.
Burada benzin var.
Mahmut, Mahmut ünlü bir söz vardır belki bilirsin Baran abi. on kelime söylüyor, dokuzu yalan, bir de şüpheli. İşte oradaki şüpheli de sende yalan oldu artık. Onun da yalan yani.
Kardeş biz yalan söylemeyiz.
Yalan söylüyorsun.
Hayatın yalan oldu Baran abi.
Şaka yaparız. Mizah olarak, mizah olarak sizi biraz güldürmek için böyle şeyler söylüyorum yani. Biliyorum Coffin oynamayı bilmiyordu. Adamlar
Abini size oynamayı öğrettim. Baran abi dön adamlara
Marked a location.
Beyler sağ taraf.
gidelim.
önümüzde önümüz
Araç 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 araç.
Watch out.
önümüz.
Watch out.
Önümüz diyor adam. Adam önümüz diyor.
Tabii önümüz vardı. Eve kafa attı.
Önümüz diyor.
Har durdu bagi.
Awesome.
Devam et durma.
Yeri bizi tarıyor da.
Diğerleri taramıyor oğlum.
Git, o yukarıya git yukarıya yukarıya.
Marked a location.
Yok yok kimse yok. Baran abi adam tepeye gitti. Tepeye gitsene şuradaki.
Watch out.
Ben gideceğim bekle.
Madem bu bir dert benden belli.
Marked a location.
Bana bas direkt gir içlerine alacağız.
Üç kişi var öyle.
İzle abini.
Yo yo.
Gir gir. Abi girsene ya.
Durmuş oğlum.
Baran abi girsene sen nasıl çocuksun ya. Baran abi arabayı aldı aldı. Çıkaracak şimdi yani.
Şimdi oynayabiliriz silahları varken. Arkaya açıldılar, yerlerini biliyorum. Arabaya gelin, arabaya gel. Arabaya gel. Hele arabaya geleceğim mi?
Geliyorum bekle. Milyoner gel milyoner. Mehame gel.
Geldim.
Mehame çavuş gel. Mehame. Mehame.
En arkada sağda ağacın arkasındaydı biri. Şimdi göstereceğim size.
Hello tamam çok sıktım ona.
Tamam sen bak biz buraya.
Beyler çok vurdum hiçbir canım.
Tamam buradan. Tamam bitirmesin onu.
Ya Baran abi sen manyak mısın? Bu nasıl tutuyor? Milyoner kavırım ben. Milyoner kavırım. Adam ağaç.
Canım yok ne kaldı?
Ağaçta var, ağaçta var. Tam yüzler bırak. Tut beni.
Burada taş kaldı.
Adamsın. Bomba atma. Bomba at. Öldük, öldük, öldük. Abi Baran abi sen nasıl bir girişin var? Ben anlamadım ki. Hayır öyle bir giriş yok abi.
İşte yapsaydım hiçbir fark olmayacaktı.
Soldan soldan giderdin vururdun.
Hiçbir fark olmayacaktı.
Olacak abi. Sen soldan gitsen var ya onları çok rahat vururduk.
Ben size info vermeme rağmen ben size info vermeme